Arkadaşlar ben Muhammed Ezel. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yolda bir telefon buldum. Şu şekilde. Ve bu telefonu biz e, te, bizim terastan atacağım ve ne olacak diye bakmaya çalışacağım. E, ben bunu yolda attım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz kırıldı. Gördüğünüz gibi yolda buldum. Arkası yok telefonun. Bunu terastan atacağız ve ne olacağına bakacağız. O zaman hadi çabuk terasa çıkalım. Evet arkadaşlar, terasa çıktık. Görmüş olduğunuz üzere şöyle telefonu atıyorum. Telefon burada. Atıyorum. Bismillah. Attım, vallahi attım. Koş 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 koş. Telefonu attım. Neyse şu an iniyoruz. Terliğim nerede? Buradaymış. Tamam çabuk. Arkadaşlar Zerda dur, elleme. Telefon şu şekilde. Bismillah. Arkadaşlar telefon bu şekilde. Telefon şöyleydi arkadaşlar. Ş- Sadece şura vardı. Görmüş olduğunuz üzere şu siz görmüyorsunuz ama pek. E, şuralarda gitmiş telefonun. Zera elleme bir.
Ben bir bana versene bir kere de bana. Dur.
Zera bir dur.
Ben,
Arkadaşlar bu telefonu bir kez daha atalım şöyle yere. Bakalım.
ben de atayım.
Arkadaşlar Zerda da atacak, bir dakika. Kamerayı değiştirebiliyoruz mu?
Yok.
Yavaştan bana lan. Oo, arkadaşlar Zerda bayağı parçaladı telefonu.
Bakayım.
Zerda telefonu bayağı parçaladı.
Oh.
Bir de ben de yüksekten atacağım şöyle. Havaya doğru atacağım. Ne oldu arkadaşlar, ne oldu? Dur bakacağım. Ha? Tamam. Arkadaşlar telefonun son hali böyle. Oğlum Samsung da biraz sağlammış lan. Samsung da biraz sağlammış, baksana o kadar. Ben şey falan bekliyordum. Ekranı tamamen parçalanacak böyle. Görmüş olduğunuz üzere telefon son hali böyle. Samsung'lar buradan bu videodan da ne anlıyoruz? Samsung'lar sağlam bir telefonmuş. Ee, neyse arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Köyümüz de şu şekilde. Bay bay arkadaşlar.